Hepiniz yeni videodan merhaba. Yani Minecraft'ta korsan modunu yapacağız arkadaşlar. Yani korsan modunu tanıtacağım. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz. Mediafire olarak bırakacağım. Craftlarını görmek için de MCP'den olarak da bırakacağım. Craftlarını öğrenmek istiyorsanız, yani Survivor'da yapacaksınız. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, The Tema Park'ın, yani bir önceki çektiğim videonun devamını belki getirmem, hiçbir fikrim yok. Yani getirmemeyi düşünüyorum. Çok güzel dünya. Okyanusta başlamışız. Güzel. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Vay be. Neyse. Evet. Şimdi modu tanıtacağım. Hemen hızlıca tanıtalım. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Atmasanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. Bu ne? Red. Bunlarla kıyafetleri yapıyorsunuz. Hatta buradan başlayayım tanıtmaya. Böyle bir şeyimiz var. Aç şunu. Bunun bu mu lan? Bununki bu değil lan. Bilmiyorum hangisinin hangisi. Bu olması lazım. Bununki bu. Bu da bu mu? Bu değil bu. Bu değildir la. Hangisi oğlum? Bu herhalde. Aynen. Yani böyle bir zırhımız var. Az şey veriyor ama korsan zırhı. Pantul hangisi? Bu mu? Bu değil. Bu mu? Bilmiyorum ya. Burada kılıçlarımız var. Kaç vurduğu gözükmüyor. Baltada bir şey yok. Kazmada bir şey yok. Kürekte bir şey yok. Çapada bir şey yok. Herhangi bir şey daha var mı diye bakıyorum. Burada arcabuz diye bir şey var. Bunlarla craftlar yapılıyor. Bu ne? Buna da bakalım. Top var. Bu top. Balık mermi. Burada da böyle bir şey var. Bakalım. Lan ne oluyor? Ateş ediyor mu? Ateş ediyor sesi geliyor ama. Bir dakika lan. Shift'e basınca niye ağırlık geliyor lan? Ha, dürbün açıyor. Ateş ediyor mu lan? Ateş ettiği gözükmüyor. Bir bakalım. Ateş ediyor mu etmiyor mu? Buraya. Bir tane şey alalım. Koyun alalım. Koy buraya. Ana yavru. Oğlum ne oluyor lan? Telefon kafayı yedi. Telefon kafayı yedi.
Ediyor mu etmiyor mu? Pek ediyor gibi gözükmüyor ama. Ha, yanlışlıkla vurdum. Lan oğlum ne oluyor? Hemen ediyorsa ediyor, etmiyorsa etmiyor. Bu bakalım kaç vuruyormuş. Uzunmuş ya. Tek atmadı. Yani düşük vuruyor gibi. Bu. Bu bir dakika. Onun canı azdı zaten. Bu mu daha güçlü ama? Ha, bu daha güçlüymüş, tamam. Köpek balığı kılıcıymış zaten bunun adı. Neyse hemen diğerlerine geçelim. Fazla uzatmayalım. Topa bakacaktık, bir dakika topa bakayım. Ne yapacak bu? Bunu kırabiliyorsunuz tekrar almak için de. Bunu nasıl ateş ediyor? Bir dakika. Top mu koyacağım içine? Bu nasıl ateş ediyor ya? Çakmak mı lazım acaba? Bir dakika. Çakmak. Yok. Oğlum ateş etsene. Vallahi hiç okumadan direkt modu indirdim ya. Nasıl ateş ettiği hakkında bir fikrim yok. Ateş et oğlum. Neyse ya, ateş etmiyor, ne yapalım. Zorlamaya gerek yok. Zaten bu benim en sevdiklerimin arasında değil. Bir tane var, ona bayıldım ya. Evet. Ona da gelmişiz zaten, evet. Gemi. Mis gibi bir gemi. Onu en son tanıtacağım. Belki en son tanıtırım. Burada köpek balığından çıkan şeyler var. Bunları pişirebiliyorsunuz. Burada değişik bir şey yok. Parlayan meyveler. O yeni, yeni sürümden gelmiş bir şey. Burada bu kadar maden var mıydı ya? Bu ne oğlum? Derin taş elmas cevheri. Elmas cevheri. Bayağı bir farkı var herhalde ya. Bilmiyorum, yeni sürüme pek bir bakmadım ama değişik şeyler gelmiş. Ya dürbün de var, korsancılık için bayağı işe yarar. Bu modda gelen bir şey değil bu arada. Yani çoğunuz biliyorsunuzdur. Neyse uzatmadan hemen 2-3 tane yumurtamız var. Bu ne, aksolot. 3 tane yumurtamız var. Onlara da bakalım.
Bu ne? Arr. Tipe bak. Bir tane korsanımız var. Bir tane topçu korsanımız var. Bir tane de maşallah hayvan kadar büyük köpek balığımız var. Git lan suya. Git lan suya. Aha, korsana saldırıyor. Saldır. Benim. Acaba biz de topu elimize alabiliyor muyuz lan? Buna bakacağım. Top da güzel bir şekilde. Kanon. Kanon topu da. Bir şey yapamıyoruz biz bunu ya. Bunun elbet bir şey yapılıyordur ama. Acaba gemiyi mi takacağız? Böyle bir mantık var mıdır acaba? Gemi çok büyük ama ya. Bunu takabiliyor muyuz? Bu gemiyi vurarak şey yapabiliyorsunuz bu arada. Tekrar alabiliyorsunuz. Önüme bakabilir miyim? De. Baksana ya. Dümenin sallanması hayretten mi güzel. Erkenler para. Bunu arkadaşınızla binebilirsiniz ama aynı yere biniyorsunuzdur büyük ihtimalle, bilmiyorum. Yani şeyde öyle yazıyordu. Arkadaşlarınızla şey yapabiliyorsunuz ama hiç denemediğim için bilmiyorum. Hemen çık. Yani bu kadardı. Ama galiba şeyler de var arkadaşlar. Galiba ama bilmiyorum. Yani denizlerde de bir gemiler çıkabiliyor galiba ama kıpırdamayan gemiler. İçinde de korsanlar oluyor. Ben çok güzel bir mod ama işte çözmem lazım. Siz vereceğim linkten iyice bir bakabilirsiniz. Türkçe'ye çevirin. Bakarsınız artık. Yani ben bilmiyorum, oynamam. Minecraft fazla oynamıyorum zaten. Arkadaşlarımla oynuyorum. Yani bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu da sonuna kadar izlediyseniz yani bunları duymuşsunuzdur artık. Bir like'ınızı hak ediyoruz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bay bay.